hazır oluşum Gel hadi. Geldim anne. Özgür tabakları koyar mısın oğlum benim? Hadi. Ama anne yemek hazır dedim. Beş dakikası var oluşum benim. Hemen hazır oldu. Sen kutup koy tabakları. Hadi. Oh. Kızdırma beni koy tabakları. Hadi. <laughs> Dalia çantanı topladın mı? Olmadı ödevini yap artık. Saat geç olmaya başladı. Çorabını giy Çınar. Kızım hadi çabuk ye. Öğretmen sormayacak hı hı. mı? Şurada evin var, okulda şurası. Hı hı. Öğretmen hı hı. sormayacak mı? Bu kadar geç kalıyorsun diye. Hı hı. Kızmayacak mı sana? Hı hı. Hadi yemeğini çabuk ye. Ödevini yaptın mı sen Mahir? Hı hı. Çocuklar yemek hazır. Hadi bana da yardım edin sofrayı kurmamda. evet hadi. Hadi. Hı hı. yatağına git. Sadık yatağına git. Sadık yatağına git. Sadık yatağına git. Sadık yatağına git. Senden güzelim Mila. Zeyno kedi sıkıştırma. Sıkıştırmıyorum kendime. E tamam çoraplarını giy o zaman. Çoraplarımı giymediğimi nereden biliyorsun peki? Anneler bilir. Tamam o zaman seni seviyorum. Ben de seni. Sev hadi gel oğlum. Hadi gel artık. Lan gelsene artık. Seni bekliyorum sabahtan beri. sebe Allah'ım yarabbim bu çocuk ya. Sebi geliyor mu gelmiyor mu? Baksana babana söyleyeceğim seni. Sen görürsün. Abov. Oyunca benim. Kızlar siz ne kavga ediyorsunuz? Ya biz abla hepsi de burada hiç ağlama. Ablam haklı. Oh gidin. Oh oh. Ben çantanı yerine koy. Üstünü de istir. Sonra gel yemek ye. <laughs> Yere mi top oynuyorsunuz siz ya? İnanç ödevlerini yaptın mı? Feyza ödevini bitirdin mi? Bitirdim anne. O zaman git test göz. Tamam. Sen davay gidem. İci su da. Da idim mama. Baka. Zeynep yemek bitecek her gün aynı şey. Ya bitirdim. Tam git odanı topla. Sıçko hadi şu telefonu bırak da ta şu telefonu bırak da ponçinin ver. Tamam anne.